Herhangi şu an bir etkinliğe başlamadık. Eyleme başlamadık. Doğrudur. Bizim partimizin bir etkinliği var. Doğrudur. Bir yürüyüşü olacak. Biz burada anayasal haklarımızı kullanmak için insanlara izin istemeyiz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim. Bir saniye.
Tedbirimizi alın.
Müdür Bey, şimdi biz burada çay içiyoruz.
Vekil Bey.
Bizi bu şekilde ablukaya almanız ne kadar doğru?
Ablukaya almadık.
Kaldı ki eylem ve etkinliğimizi pazarlık konusu yapmanız ne kadar doğru? Görev tanımınızda ne yazıyor biliyor musunuz?
Onun haricinde biz tartışmaya, bu tartışmaya kapalıdır.
Görev tanımınızda bir milletvekilini gördüğünüz zaman ona yardımcı olacaksınız, önünü açacaksınız, güvenlik alacaksınız yazar zaten.
Bu tartışma kapalıdır. Tartışmaya kapalıdır. Tamam, vekilimizin güvenliğini sağlayacağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Vekilimize zarar gelmesin. Böyle gelin.
Yok yok yok. Tamam.
Böyle gelin. Böyle gelin.
Yok yok yok. Yok, gerek yok, gerek yok.
Hayır, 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 hayır.
Gerek yok.
Hayır. Arkadaşlar, gözaltı.
Hayır.
Gözaltı.
Niye gözaltı yapıyorsun?
Fark etmez arkadaşlar.
Yok, ben gelirim gözaltına. Üç kişi.
Tamam, buyurun, buyurun.
Yok yok, gerek yok. Ya bir dakika, bir dakika, bir
Buyurun.
Tamam, ben gelirim gözaltına.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hayır, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Evet.
Kimse çıkmıyor buradan. Arkadaş. Ya sen kanunun üstünde misin?
Yetkimi senden alacağım onu.
Anayasanın üstünde misin?
Ben devletin bana verdiği her türlü yetki.
Ben halkım, halk. Halk devletin üstündedir. Bak.
Ya tamam, devam et.
Müdür Bey, son söyleyişimdir. Böyle yaklaşırsanız ben bütün Bursa'nın sokaklarına adım adım geçerim. Sabaha kadar bütün sokakları yapacağım. Sabah o zaman da ya bu nasıl bir dünya? Bakın, hukuksuzluk yapmayın, kanunsuzluk yapmayın. Vallahi billahi sonra hesabını siz verirsiniz. Uymayın bu kanunsuz emirlere. Kanun, hukuk işlemiyor. Yani Bursa'da tamamıyla valinin keyfi kararı neticesinde kolluk keyfi bir işlem yapıyor.